Güneş sisteminde gizemli bir kozmik olay gerçekleşir. Hem mistikler hem de bilim insanları bu olayın dünya üzerindeki etkilerini tahmin etmeye çalışırken kimsenin farkında olmadığı bir gerçek ortaya çıkar. Bu olay yeryüzündeki en önemsiz görünen canlı türünü etkilemiştir: karıncaları. Böcekler üzerine uzmanlaşmış bilim insanı Hobbes, farklı karınca türleri arasında tuhaf davranışlar gözlemlemeye başlar. Her karınca türünden tekil bireylerin bir araya gelip sanki plan yapıyorlarmış gibi birbirleriyle iletişim kurduklarını fark eder. Kısa sürede normalde birbirine düşman olan tüm karınca türleri birlikte çalışmaya başlar ve görülmemiş bir hızda üremeye geçer. Dahası karıncalar geometrik açıdan kusursuz olan küçük yapılar inşa etmeye başlar. Hobbes, Arizona'da yaşanan bu olağandışı durumu belgeleyen bir raporu hükümete sunar. Normalde sürekli savaş halinde olan karınca türlerinin şimdi birlikte uyum içinde yaşadığını, ayrıca karıncaların doğal düşmanları olan örümcek gibi diğer hayvanların tamamen yok olduğunu, çünkü karıncalar tarafından öldürüldüklerini açıklar. Karınca nüfusu eşi benzeri görülmemiş bir hızla yayılırken doğanın dengesi ciddi biçimde bozulmaktadır. Hobbes bu duruma karşı harekete geçmeleri gerektiğini söyler. İlk adım olarak da olayların gözlemlendiği bölgede bir laboratuvar kurmayı önerir. Böylece daha fazla veri toplayarak nasıl bir yol izlemeleri gerektiğine karar verebileceklerdir. Ardından Hobbes, James Lesko adındaki bir başka bilim insanıyla birlikte olayın yaşandığı kasabaya gider. Ancak kasaba tamamen terk edilmiştir çünkü karıncaların faaliyetleri bölge halkını kaçırmıştır. Bilim insanları gözlerine inanamaz. Karıncalar 7 devasa taş sütun inşa etmiş ve bunların içinde yaşamaya başlamıştır. Üstelik bu sütunlar geometrik açıdan kusursuzdur. Lesko ve Hobbes sütunları ve karıncaları gözlemlerken karıncalar da onları gözlemlemektedir. İkili daha sonra bir tarla boyunca yürür. Tarlanın yarısı karıncalar tarafından yenmiş durumdadır. Hobbes ölü bir koyun bulur ve sırtında karınca yuvası girişlerini andıran 3 delik fark eder. Bu sırada Lesko, tarla bitkilerinin geometrik olarak mükemmel bir düzende yenmiş olduğunu fark eder. Derken kasabayı terk etmemiş bir aileyle karşılaşırlar. Aile karıncalara karşı bir tuzak kurmaktadır. Hobbes onlara hemen evi boşaltmaları ve gitmeleri gerektiğini, bunun kendi güvenlikleri için olduğunu söyler. Ancak aile onu dinlemez. O sırada Lesko at üstünde gezen kızlarını ve köpeğini gözlemler. Hobbes'un önerdiği laboratuvar sonunda kurulur ve iki bilim insanı çalışmaya başlar. Karıncaların birbirleriyle hangi frekansta iletişim kurduklarını anlamak için son derece hassas bir radar sistemi kurarlar. Çünkü burada yaşananlar kusursuz bir işbirliğinin ürünüdür. Günler geçer ancak radar hiçbir karınca iletişimi tespit edemez. Bu esnada hükümet Hobbes'a baskı yapmaya başlar. Ondan ne zaman somut sonuçlar elde edeceğini öğrenmek isterler. Fakat Hobbes bunun kontrollü bir deney olmadığını, dolayısıyla iletişimin ne zaman başlayacağını bilemeyeceğini söyleyerek sürekli uyarır. Sonunda Hobbes radikal bir karar alır. Eline bir bomba atar alır ve karıncaların inşa ettiği dev sütunlara ateş açar. Amacı onları bir tepki vermeye zorlamaktır. Plan işe yarar.
Bir anda Lesko, radarın yoğun şekilde karınca iletişim frekanslarını yakalamaya başladığını fark eder. Bu sırada karıncalar tahliye etmeyi reddeden ailenin evine ulaşmayı başarır. İlk olarak karıncalar aileye ait atı hedef alır. Baba, acı çeken hayvanı öldürdükten sonra karıncalar tüm evin çatısını kemirerek içeriye girmeye başlar. Panik içindeki aile hemen arabaya atlayıp kasabadan kaçmaya çalışır. Aynı anda Lesko, Hobbs'a karınca sinyallerini çözebilmek için istatistiksel analiz yeteneklerini kullandığını açıklar. Kağıda dökülen hareket ve sinyal örüntülerini karşılaştırarak karıncaların iletişim şeklini anlamaya çalışmaktadır. Lesko, radarın yakaladığı sinyallerin karınca sürüsüne verilen emirler olduğunu anlar. Ne zaman duracaklarını, ne zaman hareket edeceklerini belirten komutlar. Bu sırada araba ile kaçmakta olan ailenin annesi kocasının saçında bir karınca fark eder. Karıncayı öldürmek için ona bir tokat atar. Ancak hemen ardından fark ederler ki arabanın tüm tavanı karıncalar tarafından kaplanmıştır. Panikle direksiyon hakimiyetini kaybederler ve araba laboratuvarın yakınlarında kaza yapar. Lesko, Hobbs'a artık bazı temel karınca komutlarını dur ve ilerle gibi sinyallerden ayırt edebildiğini söyler. O sırada laboratuvarın elektriği kesilir. Hobbs güvenlik sistemini devreye sokar. Yapışkan, sarı bir maddeyi çevreye yayar. Madde karıncaları tuzağa düşürür. Ama ne yazık ki laboratuvara doğru koşmaya çalışan aile üyeleri de bu maddeye yapışarak sıkışıp kalır. Ertesi sabah Hobbs ve Lesko koruyucu kıyafetlerini giyerek dışarı çıkarlar. Aile üyelerinin cansız bedenlerini bulurlar. Hobbs, karıncaların jeneratörü yok etmek için kullandığı akıllıca yöntemi hayranlıkla incelerken Lesko hala orada insanların öldüğünü düşünerek sarsılmıştır. Hobbs, cesetlerden birinin eline daha yakından baktığında koyunun sırtında gördüğüyle aynı olan üç küçük delik görür. Deliklerden karıncalar çıkar. Bu, karıncaların daha büyük canlıları öldürme yöntemidir. Vücuda girip içeriden kemirerek öldürürler. Hobbs karıncalardan örnek alırken ailenin küçük kızı Kendra aniden ortaya çıkar. Kendra, tüm bu kaosun ortasında hayatta kalmayı başarmıştır. Laboratuvar tesisinin bodrum girişine saklanarak karıncalardan kurtulmuştur. İki adam onu içeri alır. Hobbs, karıncalar üzerinde yapacakları deneyleri hazırlarken heyecanla karınca toplumunun güzelliğinden söz eder. Lesko'ya her bir karıncanın aslında bağımsız bir birey olmadığını, tüm karıncaların birleşerek dev bir organizmanın hücreleri gibi davrandığını anlatır. Davranışsal deneylerden biri, karıncaları doğal düşmanları olan bir peygamber devesiyle karşı karşıya getirmeyi içerir. Ancak Lesko'nun aklında başka bir şey vardır. Kendra'nın güvenliği. Bu kızın büyük bir travma yaşadığını ve hemen hükümeti arayarak bir helikopterle bölgeden tahliye edilmesi gerektiğini söyler. Hobbs ise burada yaşanan can kayıplarının hükümetin gözünde nasıl bir tepkiye yol açabileceğinden endişelidir. Laboratuvarın kapatılmasından korktuğu için aramayı reddeder. Lesko, Kendra'nın sadece bir çocuk olduğunu, şokta olduğunu ve güvende olması gerektiğini ısrarla dile getirir. Bu sırada Kendra laboratuvara gelir ve cam haznede hareket eden karıncaları görünce öfkeye kapılır.
Ailesini katleden bu yaratıkları görünce sinirlenir ve onları öldürmeye çalışır. Ancak bunu yaparken karıncaların bulunduğu deney düzeneğini de parçalar. Hobbs, Lesko ve Kendra hızla odadan dışarı çıkar. Ancak bu karmaşada Hobbs'un elini bir karınca ısırır. Aynı anda karıncalardan biri dışarıda kullanılan sarı yapışkan maddenin bir parçasını alır ve doğrudan kraliçe karıncanın yanına götürür. Kraliçe karınca bu sarı maddeyi yer ve bunun sonucunda sarı renkte larvalar doğurmaya başlar. Lesko, karıncaların dilini çözmeye devam ederken Hobbs hala hükümete yaşananları anlatmayı reddeder. Ancak Lesko'yu oyalamak için ona yalan söyler. Sözde hükümeti arayıp yardım istemiştir. Bir sonraki hamlesinde karıncalar laboratuvarın etrafına taş yapılardan oluşan yeni bir düzen kurar. Bu yapılar güneş ışığını doğrudan laboratuvara yansıtacak şekilde inşa edilmiştir. Işık yansımaları zamanla laboratuvarın iç sıcaklığını tehlikeli seviyelere çıkarır. Hobbs bu duruma hayranlıkla yaklaşır ve karıncaların nihai amacının ne olabileceğini düşünmeye başlar. Öte yandan Lesko, karıncaların ne kadar akıllı ve organize olduklarını fark ettikçe daha da tedirgin olur. Hobbs ayrıca sarı yapışkan maddeye karşı bağışıklık geliştirmiş yeni bir sarı karınca türü doğduğunu da açıklar. Bu, karıncaların evrim geçirdiğini ve çevresel tehditlere hızla adapte olduklarını gösterir. Lesko bu işin artık bilimsel sınırları aştığını hisseder. "Ben böyle bir şeye imza atmadım" diyerek sinirlenir. Hükümetin gönderdiği helikopterin ne zaman geleceğini sorar ama Hobbs hala karıncaların zekasına hayranlıkla bakmaktadır. Ona göre bu mücadele karıncaların insanlar karşısında sınırlarını keşfedecekleri tarihi bir anıdır. Ancak Lesko sonunda gerçeği fark eder. Hobbs hükümeti hiç aramamıştır. Bunun üzerine kendisi çağrı yapmak ister. Fakat tam o anda iletişim paneli yanar. Paneli söktüklerinde içinin karıncalarla dolu olduğunu görürler. Karıncalar doğrudan iletişimi sabote etmiştir. Hobbs hemen laboratuvarın klima sistemini ayarlamaya başlar. Çünkü sıcaklık 32 derece santigrat üzerine çıkarsa bilgisayar sistemleri çalışmayı durduracaktır. Ama onun bilmediği şey şudur. Karıncalar çoktan klimanın içine girip sabotaj çalışmalarına başlamıştır. Bu sırada Lesko taş yapılarla ilgili bir karşı hamle planlar. Ses frekansları üzerinden bir test hazırlar. Beyaz gürültü yayını yaparak taş yapıların hangi ses aralıklarını emdiğini anlamaya çalışır. Hedef frekansı belirledikten sonra aynı frekansı maksimum sesle taş yapılara yönlendirir. Yapılar kırılır, içindeki tüm karıncalar ezilir. Fakat aynı dakikalarda klimadaki karınca telleri kemirmeye devam etmektedir. Bu sırada önceki deneyde kullanılan peygamber devesi de klimanın içine ulaşır ve karıncayı yemeye başlar. Tam her şey yoluna girecek derken başka bir karınca devreye girer. Peygamber devesinin bacağını kavrar ve onu doğrudan bir elektrik devresine fırlatır.
Bu hamle bir kısa devreye sebep olur. Klima durur, içerideki sıcaklık hızla yükselir ve sistemler kapanır. Lesko, karıncaların bu derece zeki ve taktiksel davranabilmesine inanamaz. Karıncaların klimanın bozulmasıyla tüm makinelerin duracağını önceden bilmiş olmalarına inanamıyordur. Bu sırada karıncalar ses frekansıyla yıkılan taş yapıların içindeki ölü karıncaların cesetlerini toplar. Hepsini bir araya getirirler ve adeta bir cenaze töreni düzenlerler. Bu, böcekler arasında neredeyse hiç görülmemiş olağan dışı bir davranıştır. Bu arada Hobbes'un sağlığı hızla kötüleşmeye başlar. Elindeki karınca ısırığı şiddetle şişmiştir ve artık kolunu hareket ettirememektedir. Görünen o ki ısırık bir tür enfeksiyona yol açmıştır. Lesko bu işin artık başka bir boyuta taşındığını düşünerek yeni bir şey denemeye karar verir. Karıncalarla iletişim kurmak. Bunu evrensel bir dil olan matematikle yapacaktır. Geometrik şekiller çizer, örneğin bir kare ve ardından bu şekilde eşleşen karınca sinyallerini yayar. Lesko'nun fikri şudur: eğer karıncalar gerçekten zeki canlılarsa o zaman bu sembolleri anlayabilir ve geri dönüş yapabilirler. Bu sayede karşılarında rastgele bir düşman değil, bilinçli ve zeka sahibi başka bir tür olduğunu göreceklerdir. Ancak Hobbes bu fikre katılmaz. O sırada Hobbes'un durumu daha da kötüleşir. Halüsinasyonlar görmeye başlar. Laboratuvarda dolaşan tek bir karıncayı fark ettiğinde kontrolünü kaybeder. Laboratuvarın içini yerle bir ederek karıncayı öldürmeye çalışır. Lesko onu sakinleştirir. Gece olduğunda Hobbes Lesko'ya önemli bir bilgi verir. Bir karınca kolonisini yöneten tek şey vardır: kraliçe. Tüm komutlar ondan gelir, organizasyonu o sağlar. Eğer kraliçeyi bulup öldürürlerse koloni büyük bir kaosa sürüklenecektir. Ertesi sabah Lesko'nun gönderdiği sinyale karıncalardan bir yanıt gelir. Bu cevap Lesko'nun gönderdiği şeklin aynısıdır. Bir kare. Ancak karıncalar bu şeklin içine bir daire ve dairenin ortasına da bir nokta eklemiştir. Lesko bu mesajı çözmeye çalışırken bir şey fark eder. Karıncalar onu test etmektedir. Bu bir zeka sınavıdır. Şimdiye kadar hep onların üzerinde deney yapıldığını sanıyorlardı. Ama gerçekte karıncalar deney yapan taraftır. Lesko, şeklin ne anlama geldiğini çözer. Daire laboratuvarı temsil ediyordur. İçindeki nokta ise bir kişiyi, belki de karıncaların istediği kişiyi. Lesko bunu yüksek sesle düşünürken Kendra konuşmalarını duyar. Bir anda jetonu düşer. Karıncaların istediği kişi kendisidir. Çünkü daha önce onlara saldırmıştır. Kendra, eğer karıncalar kendisini alırsa Hobbes ve Lesko'nun serbest kalacağını düşünür. Kendra, kimseye haber vermeden tesisten çıplak ayakla sessizce uzaklaşır. Bu bir fedakarlıktır. Kendisini karıncalara teslim ederek Hobbes ve Lesko'nun özgür kalmasını sağlamayı umar. Bu sırada Hobbes, kraliçe karıncanın yer aldığına inandığı büyük yuvayı tespit eder. Son bir hamleyle oraya gidip onu yok etmeye karar verir. Ancak durumu artık çok kötüdür. Elini kıpırdatamamak bir yana vücudu tamamen tükenmiş haldedir. Yine de kararlıdır. Lesko onu durdurmaya çalışır ama Hobbes dinlemez. Koruyucu giysi bile giymeden dışarı adımını atar ama karıncaların kurduğu bir tuzağa düşer.
Yüzlerce, binlerce karınca üzerine hücum eder ve onu oracıkta öldürür. Artık son görev Lesko'ya kalmıştır. Koruyucu giysisini giyer, eline böcek ilacı dolu bir tüp alır ve kraliçeyi yok etmek için harekete geçer. İçinden anlatır. Eğer bu karıncalar durdurulmazsa büyümeye, öğrenmeye ve yayılmaya devam edeceklerdir. Önce küçük kasabaları ele geçirirler, sonra şehirleri. Çok geç olmadan bu işi şimdi bitirmelidir. Kararlı adımlarla karınca tepesine ulaşır ve içeri girer. Ancak içeride onu şoke eden bir şey olur. Kendra kumun içinden sağ ve sapasağlam çıkar. Lesko'ya sarılır. Lesko o anda kendini yarı çıplak halde bulur. Kafası karışıktır. Lesko, karıncaların kendilerini dönüştürdüğünü, kendi dünyalarına, kendi kolonilerine dahil ettiğini anlar. Bunun tam olarak neden yapıldığını henüz bilmese de çok yakında cevabı alacaklarını, kraliçenin bu cevabı onlara vereceğini hisseder.